Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber geri çağırma etkinliği nasıl yapılır, yirmi K elmas nasıl alınır onu göstereceğim. Videoyu başlamadan önce alt taraftan kanalıma abone değilsen alt taraftan abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, arkadaş etkinliğini yapmadan önce iki bin elmas yükledim ve elmasların bonusunu, yükleme bonusunu alalım. Ondan sonra sizlerle beraber yirmi bin elmas çıkaralım. Yükleme bonusunda, yükleme etkinliğinde altın canavar yüklemesi demiş. Ee, bunu aldık ve burada sandığımız var. Güzel. Ondan sonra ifade. Evet, beş yüz elması ifade güzel. Bunları da aldık. Evet arkadaşlar, şimdi geri çağır etkinliğine geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, yedi tane arkadaşınızı çağırmanız lazım. yedi kişiyi. Biz de ne yapıyoruz? yedi tane hesap açıyoruz. Google'dan yedi tane ayrıyeten hesabımızı açtıktan sonra bunları alacağız. Diyor ki burada nadir eşya düşme olasılığı yüzde doksan dokuz diyor. Umarım bize de nadir eşya düşer diye tahmin ediyorum. Bu yirmi bin K elması alırız. Arkadaşlar ilk önce diğer hesaplara geçmeden önce buradan I D'mizi kopyalıyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
I D'mizi kopyaladıktan sonra daha kolay olabilmesi için hızlı bir şekilde bu hesabımızdan çıkış yapıyoruz direkt. Çıkış yaparak Google'a giriyoruz. Google'dan birinci hesabımız, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci hesabımıza kadar hepsine tek tek giriyoruz. Şu anda arkadaşlar ben birinci hesabıma girdim. Ve buradan sizlere göstereceğim I D nasıl yapıştırılır. I D'mizi oraya bıraktıktan sonra bize onaylıyor mu onaylamıyor mu diye. Buradan görüyorsunuz zaten arkadaşlar, davet edenin kimliğini girin diyor. Buradan direkt biz I D'mizi kopyalıyoruz. Burayı yapıştırıyoruz. Zaten ekranda tamam diyoruz, onayla diyerek gördüğünüz gibi birincisini tamamladık. Ve arkadaşlar bize yedi tane kutu verdi ve iki tane süreli elmas otomat fişi verdi. Biz ne yapıyoruz? İlk önce bir kutularımızı buradan açalım. Sandıklara girelim. Evet, yedisini komple açalım ve burada çıkmıyor zaten. Eskiden yaptığımız bir tane varmış, beş tane. Bu kutudan da çıkmıyor. O zaman diğer hesaplara girelim. Diğer hesapları onlara bakalım. İnşallah oradan hepsini alırız. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci hesabıma girdim. İkinci hesabımdan da tekrar kendimi davet edilenin yerine gelerek kendimi oradan davet ediyorum. Ve buradan yapıştırıyorum. Hadi yapıştır.
Created with free version for non-commercial use.
Heh. Buradan onayla diyorum. Arada bir internetim geç geliyor. Kusura bakma, ekrana çok geç yansıtıyor. Ee, buradan al diyoruz. Buradan da yedi tane kutumuzu aldık. Ve kutumuzu açalım. Evet, bu sandıkta ne çıkacak? Umarım bize güzel şeyler verir ya.
beş tanesini de açalım. beşli de çıkmadı. Ronaldo kutularını e, ne yapalım? Diğer hesapta açalım. Aynen. Ronaldo kutularını bari diğer hesapta bakalım. Umarım diğer hesapta çok güzel karşılar bizi. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabıma girdim. Buradan da tek tek hem sizin aklınızda kalıcı olarak olsun diye buradan da yine aynısını yapıyorum. yedi hesabımızdan yedisini yapıyoruz bu şekil. Unutmayın, yedi hesap açtıktan sonra bu şekil yedi tane hesabınızı kendi I D'nizi kopyalayarak zaten yan hesaplarınız olduğu için size kolaylık sağlayacaktır. Bütün etkinlikleri alabilirsiniz. Buradan yedi tane kutumuzu açıyoruz. Buradan elmas çıkmadı. beş de eski sana. Ronaldo kutusunu diğer hesaplarda yapalım. Bunlar da kalsın. Diğer hesaplarda Ronaldo çıkaracağını tahmin ediyorum. Çünkü bayağı da belli bekliyor. Evet, bu hesabımızdan giriyoruz. Aynı şekilde yapıştır diyoruz. Onayla diyoruz. Ve hadi internet görüyorsunuz, al diyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ve oradan benim zaten asıl hesabıma davet edilen olarak tek tek işleniyor bu. Buradan geliyoruz, sandıklarımızı buradan da açıyoruz. Ee, çıkmadı. Ne yapalım? Bu yan hesaplarda bari Ronaldo'yu açalım. Evet. Bu buradan da çıkmadı ya. Diğer hesaplarda kesin Ronaldo çıkar. İçime doğdu yani, tahmin ediyorum Ronaldo çıkacağını. Arkadaşlar diğer hesabıma girdim. Hızlı bir şekilde size daha kolaylık olsun diye şu anda zaten kopyalıyor, yapıştır yapıyorum. Ve buradan alıyorum hiç beklemeden. Evet, aldık. Buradan sandıklara gidelim. Sandıklardan neler verecek? Bari bu hesaba yirmi bin elmas çıksa sizlere hediye falan gönderirdim. Zaten gönderiyorum. Buradan daha avantaj olurdu. yirmi bin elmas az değil zaten. Oo güzel. Ne ya, ben de Ronaldo diye çıktı zannettim. Dur dur dur, kuşan bunu. Ve Ronaldo arkasından çıktı. Vay be. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ronaldo hem kendisi çıktı hem de setiyle, elbisesiyle sandıklardan çıktı.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Yan hesaba çıktı.
Savaşa katıl.
Güzel oldu yani.
Efsane ol.
Belki yan hesapları bu şekilde düzersem e, takipçilerime hediye edebilirim.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Onun için alt taraftan bol bol yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar diğer hesabıma geçtim. Bu hesabımızdan aynı kopyala yapıştır yapıyoruz hızlı bir şekilde. Buradan da sandıklarımızı açacağız. Buradan umarım sandıklardan bize güzel şeyler çıkar. Zorlamaz diye tahmin ediyorum. Bakalım neler çıkacak. Bari asıl hesaba geçtiğimde bu elmas yirmi bin elmas çıkar umarım. Evet.
Buradaki elmaslar çıkmadı. Ronaldo'yu açıyoruz buradan ve ilk basmamızda bu hesabımızda da Ronaldo çıkıyor. Arkadaşlar zaten gerçek asıl hesabımda Ronaldo'nun var ama kıyafeti yok. Yan hesaplarıma kıyafetiyle beraber çıktı ve kutucuklarını açmadım Ronaldo'nun.
Savaşa katıl. Efsane ol. Savaşa katıl. Efsane ol.
Umarım kutu bu şekil bana da çıkar paket halinde.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar diğer hesabımıza girdik. Ve bu hesabımızdan son hesabımıza geldik arkadaşlar. Buradan da onayla diyoruz. Evet alıyoruz. Buradaki sandıklarımızı açıyoruz ve asıl hesabımıza geçiyoruz. Umarım orada bize yirmi bin elmas çıkar. Çıkar abi. Bak burada hiç çıkmadı ya. Hepsini çevirdim. Hiçbirinde çıkmadı. Burada Ronaldo'yu. Hadi bu hesap ah, buraya gelmedi ya. Ronaldo gelmedi. Neyse sağlık olsun. Asıl hesabımıza geçelim o zaman.
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, şu anda göstereyim size kanıtlı bir şekilde. Şu anda arkadaş çağrı yedi tanesi de tamamlandı. Hepsi al vaziyette benim almamı bekliyorlar. Ve bunların hepsini tek tek alalım. Siz de bu taktiğimi uygulayın ve bütün gelen arkadaş çağrıdaki bütün hediyeleri alın. Biliyorsunuz şu anki sandık bulunan yerde farklı hediyeler geliyor. Bazen ifadeler geliyor. Onların hepsini alabiliriz. Şu an ben sandıklarımı aldım. Hepsini aldım ve direkt kasaya gidelim. Sandıklarımızı açalım. Umarım bizi çıkar. Direkt on altısını veriyorum. Hadi yirmi bin elmas ya. bin elmas. Abi hiçbiri çıkmadı ya. Vallahi çıkmadı. Abi bari arada yüz elmas falan kaynatsaydın. O da olmadı. Hiçbir şey yok ya. Sadece bundan çıktı. Zaten bu yah zarı. Bu yahın zarını verdi. Hmm. Sağlık olsun. Ne diyelim. Ee, başka ne etkinlikler var burada? Aha, arkadaşlar renk değiştiren kıyafetlerin ikincisi geldi. Kobra vardır biliyorsunuz. Alfa Kemik canavar paketi de geldi ayrıyeten. Ve bu pakete elması basacağız ama biraz elmas daha ilave etmemiz lazım. Çünkü kolay çıkacağını tahmin etmiyorum. Zorlayacak. Bayağı bir zorda çıkacak. Ne yapalım o zaman? Onu da almaya çalışacağız artık. Gayret göstereceğiz. Evet arkadaşlar, beş yüz elması yüklediğimiz ifademiz bu. Hemen bunu kuşanalım.
Savaşa katıl.
Bir de lobide gösterelim.
Efsane ol.
Gördüğünüz gibi beş yüz elmasa bu ifade güzel. Harbiden sondaki bu hareketiyle arkasından o ifadenin çıkması efsane olmuş.
Savaşa katıl.
Arkadaşlar videom buraya kadar da buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Efsane ol.
Alt taraftan kanalıma abone olarak böyle taktiklerin ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız bol bol yorum atmanız ve like'ınızı unutmayın.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Evet arkadaşlar, diğer videoda görüşmek üzere.
Savaşa katıl. Efsane.